Covid-19 nedeniyle uzaktan eğitim sistemine geçildiği bu günlerde aslında bundan tam 38 yıl önce Türkiye'de uzaktan eğitim Profesör Doktor Yilmaz Buyukersen tarafından hayata geçirilmişti. Güney Florida Üniversitesi'nden Profesör Doktor Cihan Cobanoglu ve Doktor Gözde Türktarhan'ın konuğu olan Başkan Buyukersen Covid-19'dan 38 yıl önce Türkiye'deki uzaktan eğitimi anlattı.
Belli öğrenci sayısına anlatabilmektir.
Eskisehir Büyükşehir Belediye Başkanı Profesör Doktor Yilmaz Buyukersen Türkiye'deki uzaktan eğitimi anlattı. Başkan Buyukersen, Güney Florida Üniversitesi'nden Profesör Doktor Cihan Cobanoglu ve Doktor Gözde Türktarhan'ın konuğu oldu. Covid-19'dan 38 yıl önce Türkiye'de uzaktan eğitim konuşuldu.
Sayın Hocam, Profesör Doktor Yilmaz Buyukersen, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Sayın Çobanoğlu ve sevgili Türktarhan.
Başkan Büyükerşen'in özgeçmişinin okunmasıyla başlayan programda Akademi TV ile Eğitim Enstitüsü kuruluş yıllarına ait fotoğraf ve haberler ekrana taşındı.
Birkaç resminizi bulduk. Sizinle ilgili bu konularla ilgili belgeseller yapılmış, birçok kez haber yapılmış. Şu resmin arkasındaki kişi sizsiniz değil mi hocam?
Evet, kamera, ortadaki kameranın arkasındaki kameraman benim.
Kameraman sizsiniz. Buna benzer bir sürü değişik haberler var. Akademi TV ile Eğitim Enstitüsü kurdu diye.
Evet.
Onun dışında gene bir resim planlama toplantısından sizler daha iyi bilirsiniz bunları. Sadece izleyicilerimize göstermek için söylüyorum. O zamanlar doçentmişsiniz burada. TV ile öğretim ve açık üniversite konusunda bir sürü yazılar yazmışsınız. Dediğim gibi bizim yıllar sonra ancak yeni yeni öğrendiğimiz kavramları siz hiç kimse duymadan bırakın düşünmeyi, konuşmayı pratik hale getirip burada yine
O grup halindeki resim açık öğretimin ya da uzaktan öğretim sisteminin Türkiye'de uygulamaya başlanacağına ilişkin İstanbul Gazeteciler Cemiyeti binasında yaptığımız basın toplantısında.
Açık öğretimin bir ihtiyaçtan doğduğunu söyleyen Başkan Buyukersen, gelişen teknolojiye dikkat çekerek eğitim modellerinde de bir değişikliğin olması gerektiğini düşünerek harekete geçtiklerini söyledi.
Açık öğretim bir ihtiyaçtan doğdu. Tabii ihtiyaçla beraber dünyadaki gelişmeler de çok etkili oldu. İlk kavram, benim üzerinde durduğum ilk kavram eğitim teknolojisidir. Şimdi teknikle eğitim. Birisi biraz daha somut, bir tanesi biraz daha, bir tanesi soyut, bir tanesi somut. Bununla kastettiğimiz şey şuydu. Günümüzde insanoğlunun teknoloji olarak ulaştığı noktada o imkanlardan eğitimin daha uzaklara gitmesi, daha çok insanlara yayılabilmesi, çok daha etkili olması açısından Eğitim modellerinde de değişiklik olması lazımdı.
Başkan Buyukersen ayrıca o dönemlerde eğitimde eşitlik olmadığını ve bu durumun da kendisini çok yaraladığını ifade etti. Covid-19 nedeniyle uzaktan eğitim sistemine geçildiği bu günlerde aslında bundan tam 38 yıl önce Türkiye'de uzaktan eğitim Profesör Doktor Yilmaz Buyukersen tarafından böyle hayata geçirildi.